Başar Örgü kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün örgüleri süslemek için sizlerle kurdele paylaşacağım. İpim kırmızı, bebek yünü orta kalınlıkta. Tığım 3 numara. Hep beraber başlayalım. İlk zincirimizi sıkıyoruz. 25 zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 zincir çektik. Bir zincir atlıyoruz. İkinci zincirin içine batıp sık iğne olarak örüyoruz. Bütün zincirlerin içine batarak şöyle sık iğne olarak sıra sonuna kadar örüp gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi bütün zincirlerin içine batarak ördük. Şimdi bir zincir çektik. Tekrar baştaki sık iğnemizin içine batıp örüyoruz. Sırayla bata bata örüyoruz. Ben 25 zincir çektim arkadaşlar. Daha büyük örmek isterseniz daha fazla zincir çekersiniz. Bana 25 zincir yeterli geldi.
Evet, son sık iğnemizin içine de batıyoruz. İki sıramızı ördük. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Baştaki sık iğnemizin içine batıp sırayla tekrar örüyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü sıramız. 10 sıra örüp gelelim. Evet arkadaşlar, 10. sıramıza geldik. Kurdalemizin son sırası. 10 sırayı tamamladık, sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi şu kenar tarafına iki zincir çekip şu baştaki sık iğnelerimizin içine örüp şöyle tırtık örelim. Bir zincir çekelim. Sık iğnelerin içine batıp şöyle tırtık örelim. Kenarı güzel olsun. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar öbür sık iğnemizin içine batıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Şu kenar tırtığı şöyle yapıyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Öbür sık iğnemizin içine batıyoruz sıraya. 3 zincir çektik. Tekrar Böyle bütün etrafını böyle örelim. Tekrar bir zincir çektik. Öbür sıranın başına battık. 3 zincir çekiyoruz. Tekrar bir tırtık yaptık. Bir zincir çektik. Tekrar öbür sıraya battık. Bu defa zincir çekmedik arkadaşlar. Biraz gevşek örünce fazla kaldı. Şuraya kadar, en son sıraya kadar örüp gelelim. Evet arkadaşlar, bütün kurdalemizin etrafının tırtıklarını yaptık. Şimdi tığla içinden ip geçirelim. Şöyle tam ortasından şöyle tığla ortasından şöyle arkadan bağlayalım. Bir kere daha bağlayalım. Elimizle kurdalemizi şöyle düzeltelim. Şimdi bu ipi üstüne şöyle birkaç kere şöyle dolayalım. Öbür tarafı da şöyle. Evet arkadaşlar, kurdalemiz bayağı da güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.